Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Ee, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hep iyisinizdir. Allah'ın bereketi, rızkı hepiniz üzerinize olsun. Allah sıkıntılarınızı gidersin arkadaşlar. Ne sıkıntınız varsa cümle İslam'ın içinde de bizlerin. Bugün ben sizler için ne yapacağım? Terbiyeli kanat yapacağım arkadaşlar. Onun tarifini vereceğim. Tarifime geçelim. Şöyle bir leğenimi aldım. üç kilo kanat. dört su yıkadım tam. dört su yıkadım, hem de kaynar suyla. Tavuk ne kadar çok yıkanırsa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle baharatları da bir dolu kaşık kimyon. Yok, bir dolu kaşık pul biber. üç baharat kaşığı tuz, bir baharat kaşığı karabiber, bir baharat kaşığı kimyon, bir baharat kaşığı kekik, bir baharat kaşığı köri. altı parça. Tuzla beraber altı parça baharat arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı süt. Sütle tavuk daha güzel oluyor arkadaşlar. Yoğurttansa. Şöyle beş diş sarımsak rendeledim. Bir su bardağından iki parmak aşağıya sıvı yağ. Şöyle bir normal kaşık, çok dolu değil, salça. Eldivenimi elime taktım. Ben bunu şimdi güzelce yoğuracağım. Ben bunu yoğuracağım, dolaba koyacağım. Dolapta iki saat, üç saat ya beş altı saat de olabilir. E, bunu akşamdan yapıp da sabah da kalkıp pişirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim burası iş yeri olduğu için ben sabah geldiğimde şimdi önce bunu soslayacağım. Dolaba koyacağım. Sonra öbür işlerime bakacağım. Bu dolapta bu sütünü komple çekecek. En az yine üç saat durabilir. Saat bu anda sekiz. onda falan fırına koyarsam bir üç saat dinlenmiş olacak arkadaşlar. İyice yoğuracağım. O içine hepsini alsın sosun. Sütle tavuk daha çok güzel oluyor arkadaşlar. Hele şiş yaparsanız göğüsle. Benim zaten tarifimde de var arkadaşlar. Çok harika bir lezzetli oluyor. Bu tamam.
Bu tamam arkadaşlar. Sosladım. Şimdi ben bunun kapağını örteceğim. Dolapta üç saat duracak. Arkadaşlar tavuğum bekledi üç saat dolapta. Şimdi ben bunu tepsiye dizeceğim. Tepsinin altına bir şey sürmemize gerek yok. Zaten bu yağlıydı. Bu şimdi mangal gibi fırında güzelce kızaracak arkadaşlar. Ne güzel de kokuyor, sarımsağı falan içinde var ya. Çok güzel koktu. Şimdi bu hem çabuk pişer hem de içi piştiği zaman yumuşacık olur. Sert olmaz. Çünkü sosta beklediği için sert olmuyor arkadaşlar. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur arkadaşlar. Beni unutmuyorsunuzdur. Ben size çok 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 güveniyorum arkadaşlar. Bir kanadın ucu, bir de o kalın yeri sırayla diziyorum arkadaşlar. İnşallah tepsimde alır. Biraz çok ama sık koyarım. Gel ki piştiği zaman bu ufalır. Yani çekiyor kendini. Çiğ her zaman için canlı durur. Piştiği zaman küçülme olur. Eskiden demişler ki kadınlar, eşinize çiğ eti göstermeyin. Hani piştiği zaman azalıyor ya. Diyecekler ki bunu hanımlar mı yedi? Halbuki pişerken azalıyor kırmızı et. Önceden böyle diyermişler bayanlar birbirine. Şimdi gel o kalktı. O eskiden idi. Şimdi yiyilmiş, yiyilmemiş. Eskiden her şeyi azıdı, kıtıdı. Şimdi her şeyi Allah'a şükür bol. Ama tadı yok. Önceden de tadı çokudu. Şöyle dizdim arkadaşlar. Eminim siz de aynısını yaparsınız. Sütüne deneyin bir de. Eğer yoğurduna sosluyordunuzsanız bir de sütle deneyin. Sütle daha çok güzel oluyor. Şöyle sosunu da üzerine sereceğim. Baksana hiç suyu falan kalmamış. Az bir şey sosu var dibinde. Sütü çekmiş. Sütü çektiği zaman çok harika oluyor. Şöyle sosunu da üzerine süreyim.
Her tarafına gelecek şekilde. Bunun yanına şimdi çorba yapacağım. Cacık yapacağım. Bir de makarna haşlayacağım. Afiyetçe yesin arkadaşlar. Çalışıyorlar. Afiyet olsun. Şu elimi yıkayayım. Şimdi fırınımı iki yüz elli dereceye aldım. Ben bunu fırına koyuyorum arkadaşlar. Bakın. O iki yüz elli derecede pişsin. Ben de çorbamı yapayım. Bakın arkadaşlar, fırın nasıl güzel kızarıyor tavuklar. Kanadım. Görüyorsunuz siz de. Çok harika. Hemen hemen de pişebilir de, kızarmaya dönmüş, yumuşacık. Çok güzel. Çorbam da kaynıyor. Kanatlar kızardı arkadaşlar. Bakın. Çok harika. Çok güzel. İnan ki arkadaşlar aynı şeyde pişmiş gibi. Mangalda pişmişten çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Şöyle servis de yapayım. İnşallah sizler de yaparsanız aynı tadında, aynı şekilde afiyetçe yersiniz arkadaşlar. İnan ki çok harika oldu. Yapmanız sütünen yapın. Eğer yoğurduna da bak ben yapıyorum. Sütünen de yapıyorum. Sütünen yapılan daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel kızarmış ki, o kadar güzel görünüyor ki inan ki nefis. Bir tane şöyle yediydim ben, baktım tadına. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Ee, baharatları çok önemli. Baharatlarını e, azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Benim burası üç kiloydu. Siz bir kilodan yaparsanız e, şeker kaşığıyla, tatlı küçük kaşık var ya, ondan koyabilirsiniz. Ben baharat kaşığıyla koyuyorum şunla. Siz daha azaltabilirsiniz. Ama benim koyduğum baharatları mutlaka deneyin, koyun arkadaşlar. İnşallah beni unutmazsınız arkadaşlar. Ee, sonuna kadar izleyin. Abone olmadıysanız abone olun. Yorum yazmalarınızı çok çok bekliyorum. İzlerken yazabilirsiniz. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Onlar çok çok önemli. Ee, bugün de Çekimimin sonuna geldim. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'ın bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Allah'tan hepinize sağlıklı, sıhhatli inşallah günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kardeşler, bacılar.